Evet, herkese merhaba sevgili hobici ve akvarist arkadaşlarım. Şimdi mikrokurt kültürünün nasıl hazırlanacağını göstereceğim size. Size göndermiş olduğum kargo ile mikrokurt kültürü bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi malzemelerimiz: bir tane yağlı süt, Arımama on iki vitaminli, altı mineralli, A yüz bir'de satar, ucuzdur, altı lira. Bunu zaten bayağı kullanacaksınız. Spirulina tozu, ekmek içi ve şöyle bir kabımız var. Şimdi önce sütümüzü açıyoruz. Sütümüzü kabımızın içine boşaltıyoruz. Şöyle kaba bir iki santim kadar süt koyuyoruz. Ne fazla ne çok. Şöyle baktığınız zaman ekmek de koyacağımız için şöyle bir iki santim süt koyuyoruz. Daha sonra spirulina tozundan şöyle spirulina tozundan bir çay kaşığı içine boşaltıyoruz. Şöyle yeşilimsi bir renk alıyor ve karıştırıyoruz. Sütümüzü karıştırıyoruz. Spirulina tozu içindeki bileşimlerle birlikte, yani doğal yönden mikrokurtların yiyebilmesi için çok değerli içinde malzemeler var. Daha sonra arı mamadan aynı şekilde bir kaşık arı mama atıyoruz. Şöyle şu şekilde bir kaşık arı mama atıyoruz. Bunları atmamızın sebebi, isterseniz sadece ekmek içiyle de yapabilirsiniz. Yalnız biz kültürün tabanını ne kadar daha fazla içerik atarsak içine, işte mama gibi, spirulina tablet gibi, mikrokurtlar daha çok besin tüketir ve vitamin, mineral bakımından, vitamin bakımından güçlü olur. Bu şekilde de biz akvaryumumuza, bu hayvanlara vereceğimiz için kendimizde bir tutalım, kendimiz gibi düşünelim. Ne kadar çeşitli besin tüketirsek daha iyi bir performans sergileriz. Şimdi sütümüzü kattık, e, spirulina tozumuzu attık. Şimdi sıra ekmek içine geldi. Ekmek içlerini evde bir e, mercimek çorbası falan içersiniz. İçine ekmek doğrayıp, özellikle bayat ekmekleri doğrayabiliriz. Şöyle şu şekilde ekmek içlerini atıyoruz. Bunu biz lapa şekline getireceğiz. Yani şey kıvamına, ne diyelim size? Hmm, muhallebi kıvamı olacak. Ekmekleri atıyoruz içine. Ekmekleri attıktan sonra şu şekilde içinde ekmekleri eziyoruz. Yani amacımız lapa kıvamına getirebilmek. Bakın bastırdığım zaman hafiften süt çıkıyor ama lapa kıvamında. Yani çocuk maması yaparlar, muhallebi yaparlar bu şekilde. Ve işlemimiz bitti. Bakın şöyle yeşilimsi bir renk aldı. Gördüğünüz gibi. Spirulina tablet yeşil olduğu için spirulina tablet tozunu kullanıyorum ben. Zaten her gönderdiğim üründe spirulina tablet bir tane size göndereceğim yanında.
Şu şekilde hazırladıktan sonra şimdi aşılama kısmına geçiyoruz. Gönderdiğim kültürden buraya yeni hazırladığımız kaba aşılama yapacağız. Şimdi onu göstereceğim size. Şimdi biz
Gönderdiğimiz kültürün kapağını
açtık. İçinde zaten görebiliyor musunuz bilemiyorum ama kıpır kıpır gezer zaten içinde. Size geldiği zaman zaten göreceksiniz. Kültürün içinde.
Mikrokurtlar var. Şimdi bir kaşık yardımı ile yemek kaşığı olur, çay kaşığı olur. Bakın şu şekilde kültürümüzü alıyoruz. Zaten şu şekilde gelecek size kültür. Kültürümüzü alıyoruz. Kabımıza getiriyoruz. Kabımızın şöyle aşılama diyoruz biz buna. Kenarlarına. Öncelikle kenarlara koyuyoruz ki çabuk hemen yukarı doğru tırmansınlar diyerekten. Size gönderdiğim kültürü komple şu şekilde kaba boşaltıyoruz. Hazırlamış olduğumuz kaba. Kusura bakmayın, hem video çekiyorum hem bunu hazırlamaya çalışıyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Şöyle. Şimdi bizim koyduğumuz mikrokurtlar, alt taraftaki hazırladığımız mikrokurt yemi, zeminimiz birleşti. Ve bunun kapağını kapatıyoruz. Olay bu kadar basit. Kapağını kapattık. Ve bu kapak
Hava almadığı için bakın zemin hazır. Mikrokurtlar içinde. Bu şekilde bırakıyoruz ve bunu dört gün, beş gün, altı gün, yedi gün, en geç altı yedi gün içerisinde mikrokurtlar oluşuyor. Ve mikrokurtlar şu hazırlanmış şekilde, ben biliyorsunuz canlı olarak satıyorum burada. Bakın kenarlarına çıkmışlar mikrokurtlar. Bu şekilde kenarlara tırmanıyor. Zaten diğer şekilde mikrokurdu nasıl kullanacağınız videom var. Olay bu kadar basit. Her seferinde mikrokurtunuz azaldığı zaman, sulandığı zaman dibi şu şekilde sulandığı zaman, şu an bu sulu değildir, içi canlıdır hala ama bakın sulanmaya başlamış. Şimdi bu sulanıyor. Sulandığı zaman ne oluyor? İçindeki yiyecek bitiyor. Yiyecek bittiği zaman sulanmaya geçiyor. Ne yapmamız lazım? Şu bir seferlik olduğu zaman hadi içine ekmek atabiliriz. Tekrar ekmek içi. Tekrar boşaltabiliriz. Hayvanlar bunları yesinler diyerekten mikrokurtlar. Bu esnada da ne yapacağız? Yeni bir tane kap alıp bu şekilde ekstradan kabınız varsa hemen buradan benim demin gösterdiğim gibi aşılama yapıyorsunuz. Burası hazırlanana kadar dört beş gün içerisinde bunu kullanmaya devam ediyorsunuz. Olay bu.
Dinlediğiniz için, gözlemlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir istek ve arzularınız varsa eğer bilemediğiniz, sormak istediğiniz Facebook'tan veya grubumdan sorabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi hobiler diliyorum.